Aman aman nereye geldik biz böyle ya?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun şehrimize.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Maşallah maşallah burası deprem olmuş, sel olmuş, neler gelmiş başına. Üf.
Şehrimiz biraz yıkıldı ama gördüğünüz gibi ölmedik. Ayaktayız. Burası kimin odası? Lan ne oldu? Telefon gibi bir şey çaldı. Efe? Lan Efe az önce buradaydı. Dibimdeydi çocuk. Nereye kayboldu böyle? Efe, İlayda lan. Oha. Lan buraya kitap bırakmışlar.
Kaan.
Ne oluyor, o ses ne ya? Anne 5 dakika daha ya.
Benim lan. Ne annesi oğlum? Ben.
Anne 5 dakika daha uyuyayım ne olur ya sanki.
Dur hemen uyandıralım şunu.
Aa, lan lan ne oluyor? Lan Allah düşüyorum. Oo. Oh. Oh, ne oluyor lan?
Soğuk suyu geldi mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Lan Umut abi.
Efendim?
Sen nereden çıktın?
Senin burada ne işin var?
Bir dakika, ben harbi yukarıdan düştüm. Ana, o camın üstüne ben nasıl çıktım?
Ben de onu soruyorum zaten. Senin orada ne işin var?
Bir dakika. Senin burada ne işin var asıl? Sen yoktun burada.
Yanına gel.
Vay vay.
Özledim sizi.
Umut kardeşim bizi görmeye gelmiş ya. Aa bir dakika. Ben ne olduğunu hatırladım şimdi.
Ne oldu? Anlat bakalım.
Biz şimdi şehirden Eskişehir'e taşınmaya başlamıştık. Yani Efe'lerle İlayda'larla geldik.
Niye, ne oldu? Neden peki? Niye taşınıyorsunuz?
İşte izleyicilerimiz öyle istedi. Eskişehir'i özlemişler. Biz de Eskişehir'e gelelim dedik. Sonra telefon çaldı benim.
Evet.
Telefona bakayım derken arkamı bir döndüm. Efe ile İlayda yok. Kayboldu.
Buraya nasıl geldiğini hatırlıyor musun?
Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bir an geldim buradayım yani. Sen beni orada nasıl buldun? Yani bulutların içinde. Allah Allah, çok garip.
Ben bulurum, ben bulurum. Sen orayı dert etme.
Bu arada var ya, of, Efe ve İlayda'yı bulmamız lazım. Ne yapacağız?
Ha bu arada Efe ve İlayda nerede ya?
İşte sen biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun? Allah, lan bunlar nereye gitmiş olabilir ya?
Belki oyun salonunda olabilirler. Bir yaramazlık yapıyorlardır.
He, İnternet kafeye gitmişlerdi diyorsun da internet kafe burada durmuyor galiba ya. Bir tane bize not geldi. Sana da göstereyim.
Evet, siz olsanız da olmasanız da bu şehre saldıracağız ve ele geçireceğiz. Hemen bu şehre terk edin yoksa sonuçlarına katlanırsınız. İsim sana ne? Bu ne lan? Kim yazdı bunu?
<laughs> Bilmiyorum ki, sana ne isimli birisi yazmış.
O nasıl bir isim Allah aşkına? Sana ne diye isim mi olur?
Ya işte diyor ki benim ismimden sana ne diyor. Benim korkum yeter sana diyor da ben onu görürsem göstereceğim ona.
He, anonim.
Arkadaşlar o zaman Efe ve İlayda'yı şehirde arayalım bakalım. Ulan var ya, afacanlar şehirde bir yere de saklanmış olabilir. Baksanıza şehirde zaten her yer kırılmış. Buraları da düzeltmek lazım.
Şehir diye bir şey kalmamış ki.
Evet, biz şehirden gittikten sonra şehre saldırılar falan oldu işte. Ama yani bu kadar saldırı da ne yaptınız bilmiyorum yani.
Acaba bizim evde ne bekliyor? Çok merak ettim. İçeride birileri var mıdır, yok mudur?
Vallahi biz eve gittiğimizde evin içi bomboştu. Eşyalar falan kalmıştı da. Yani kimse yoktu. Bilmiyorum, bakalım.
Bakalım.
Lan bir dakika.
Lan?
Evde bir şey kalmamış. Evi soymuşlar.
Oğlum ben bir kere bayıldım.
Hani
Gökyüzüne çıktım. Evin içinde eşyalar vardı. Eşyalar gitmiş.
oğlum eşyaları bırak. Tahtaları bile almışlar yerdeki.
Vallahi çatıdaki tahtaları bile almışlar lan. Oğlum bilgisayarlarımız da gitmiş.
<laughs> Mutfak malzemeleri de gitti.
Bu ne? Evimizde hırsız mı girdi böyle? Bu nasıl bir hırsız ya?
Bak bak gel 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 gel. Bak bunları almayı unutmuşlar.
Bakayım. Ay ay. Şehrinize saldıracağız diye mektup geldi. Ondan sonra böyle oldu.
Bu ne oğlum? Tuvaleti bile almışlar.
Ya beni de evden dışarı ışınladılar. Ne yaptılar bilmiyorum. Oğlum burası da doluydu. Bu oda full doluydu.
Dur bekle, ben burayı hatırlıyorum. Aha. Tam burayı akıl edememişler.
Evet ama burada... Lan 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 lan. Hayır hayır. Olamaz. Burada silahlarımız vardı. Silahları almışlar.
Silah mı?
Allah. Ya ulan var ya.
Ya silahlar ne olacak?
Bunlar hayalet mi? Nasıl bir anda beni evin dışına ışınladılar, şey yaptılar. Of, bunlar çok tehlikeli birileri sanırım ya. Acaba kimler? Ulan yer yarıldı da yerin içine mi girdi diyeceğim. Yer yarılmış harbiden arkadaşlar. Şuraya bakın, boşluk var. Allah, buradan aşağı düşsem var ya bayılırım herhalde.
Oo baksana.
Vallahi.
Maşallah.
Allah.
Delikleri açmışlar.
Vurmaya çalıştım, <laughs> vuramadım.
Hadi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Eşek.
Vurmaya çalıştım da sana vuramadım ya. Senin süper güçlerini mi kullanıyor şu an?
Evet bana vuraman.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aha şuradaki şeylere soralım. Rüstem dayı merhaba. Acaba Efe ve İlayda'yı gördün mü benim kardeşlerimi?
Yok, görmedim ama sizin eve bir hayaletler falan girdi falan. Çünkü korkunç sesler geliyor. Hani hiç o eve giremiyoruz bile.
Nasıl ya? Hayaletler falan mı?
Vallahi evet, geceleri o evden çok sesler geliyor.
Allah deme.
Öyle öyle evlat.
Lan yoksa onlar mı evi soydu? İyi de hayaletler hırsız mı oldu şimdi, ben anlamadım. Allah Allah. Efe ve İlayda'yı da görmemişler.
Ben de anlamadım. Hani bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Umut abi. Ha.
Tuvalet çalan hayalet mi olur?
<laughs> Doğru. Doğru, hayalet neden tuvalet çalsın? Şuraya bak, yarasalar falan girmiş. Burada korumalar duruyor da yani yarasalar falan var evin içinde. Allah! Lan hamam böcekleri var.
<laughs> Tamam böceği.
Iy.
Iy, kılıcımla vururum. Elimle bile vurmam ben bunlara.
Allah'ım. Bak, ama bak merdivenden tırmanıyor, kaçıyor yukarı, görüyor musun? Ya neyse boş ver, onları mı şimdi arayacağız?
Iy. Oy yarasa var burada.
Burada da yarasa var bu arada.
Öldürdüm.
Bir sürü. Arkadaşlar bu şehre uzun bir bakım lazım ama ondan önce Efe ve İlayda'yı bulmamız lazım.
Ne bakımı? İlk önce bir imha edeceğiz. Ondan sonra tekrar bakım ver.
Ya Allah'ım, baksana şey bile yok yani burada. Köprünün merdivenleri bile kopmuş.
Lan merdivenleri çalmışlar, ne kopması. Bakayım.
Efe!
Kopmuşsa
Lan İlayda! Oğlum neredesiniz? Cevap verin. Allah Allah.
lan A101'in tabelasını bile sökmüşler. <laughs>
Umut abi sen orada Efe ve İlayda'yı ara, ben de bu tarafta arayayım, tamam mı? Efe, İlayda neredesiniz oğlum? Allah arkadaşlar burada kimse yok. Burası Efe'nin ikinci evi. Buraya girmiş olabilir mi? Bir şey diyeyim mi? Buradaki eşyalar da gitmiş. Allah! Buradaki merdiven de yok. Vallahi yoklar. Evin içleri falan her şey boşalmış. Acaba şehre saldıracağız dediği böyle bir saldırma mıydı? Ama bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Belediye başkanı duruyor mu peki? İstifa mı etti yoksa?
Belediye başkanı bilmiyorum ki.
Bir bakalım bir.
<laughs> Bakalım. Buranın da merdiveni yok.
Başkan.
Tamam ben bakayım tamam.
Allah'ım.
Tuzla buz olmuş burası, gerek yok. Geri dön.
Efe, İlayda neredesiniz lan? Vallahi merak ettim ya. Of, telefon da yok ki yanımda, arasam ulaşamam yani.
Var.
Var mı sende? Sen bir arasana.
Var.
Şu koruma görmüş olabilir belki. Koruma, sen gördün mü bizim kardeşlerimizin yerini ya?
Kaan ben buldum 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 buldum.
Buldun mu? Nerede buldun? Hani?
Dur bekle.
<laughs> Ne yapıyorsun Umut abi?
Yeni şehirdeler.
Yeni şehirdeler mi? Nasıl ya?
Evet evet. Yeni şehirdeler şu an.
Allah ulan var ya, şehri tamir edeceğiz dedik ya. Bunlar bizi bırakıp yeni şehre mi kaçtı lan? İşten kaytarmak için bak.
Ben Kaan ben de bir şey diyeceğim sana, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey.
Heh.
Ben de kaçayım. Yeni şehir. İşim var.
Allah Allah ya, ben tek başıma mı tamir edeceğim bu şehri?
Evet.
Al işte. Hayır öyle bir şey yok Umut abi, sen kaçamazsın. Sen yapma bari ya. Lan.
Tamam ya. Tamam yardım et.
Bir dakika. Sen ne yapıyorsun burada Kasım haini? Oğlum bu nasıl Herobrine? Böyle tavşan kıyafeti falan giymiş. Cevap da vermiyor.
Hello Kitty'li Herobrine.
<laughs> Hello Kitty.
<laughs>
Cevap da vermiyor. Allah Allah. Sen mi saldırdın lan yoksa? Vallahi bak oğlum bozuşuruz he. Galiba arkadaşlar bu bilmiyorum ya, bu tiple saldırmış olabileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Neyse. Kendi haline bırakın dedi doktorlar.
Tipe bak.
<laughs> Allah Allah.
Dur bekle.
Ne oldu?
Tamam. Bir şey demiyor zaten.
Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Evet o zaman Umut abi. Madem Efe ve İlayda'nın da yerini öğrendik.
Ha.
Yeni şehre kaçmışlar. Biz de madem buradayken şehri ufak bir tamir edelim ya.
Evet. Ha. Hadi görüşürüz.
Ya nereye kaçıyorsun? Gelsene. Allah Allah. Beni yalnız bıraktı. Arkadaşlar bu arada yorumlarda yazsanıza bu şehre ne yapabiliriz? Harbiden bilmiyorum. Çok zor olacak. Hani evi bence tekrar kırmızı yapalım. Bu renk güzel durmuyor bence. Sonra evin içini zaten doldururuz. Hatta evi en son yaparız.
Bitirdin mi?
Evet bitirdim. Allah'ım ya. Bir de geliyor soruya bitirdim mi diye. Sence bitirdim mi? Şuraya bak.
Tamam hadi yapacağız hadi. Yardım edeceğim hadi.
İşte arkadaşlar şehre neler yapabiliriz yorumlarda yazın, hepinizin yorumunu okumaya çalışacağım. Şimdi Umut abi görünen yerleri tamir edelim. Sen beni yaratıcı mod al, gücünü kullanarak.
İlk önce güvenlik. Al şunu. Tak bakayım kafaya. Güvenlik önemli.
Allah'ım ya. <laughs> İnşaatçı olduk şimdi, tamam.
Al.
Sen beni yaratıcılık moduna al şimdi, ben de buraları tamir edeyim.
Hemen.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şu görünen yerleri bari düzeltelim çünkü çok çirkin duruyor. Şuraya baksanıza. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Buradan mesela hızlıca tık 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 gördüğünüz gibi tamir edebiliyoruz. Mesela şuraları da dümdüz kapatayım. Hop.
Ben buralara el at.
Yolları siyah falan yapsak mı sonradan? Ne diyorsun?
Yolları siyah mı?
Evet, yolları siyah yapsak mı?
Olabilir evet. Şerit falan çekeriz ya evet.
Yoksa böyle çimen mi kalsın?
Çimen olunca yok ya, çimen hiç gerek, çimen olmaz ya.
Neyse arkadaşlar siz de yorumlarda yazın bakalım. Ona göre zaten yapacağız yani.
Çimen de ya. Köyde mi yaşıyoruz?
Evet burası köy yani bir nevi. Bakalım.
Tamam biz yol yapacağız. Köprü yapacağız.
Yol yaptık. Köprü yaptık. Köprüyü de yıkmışlar.
Zaten köprümüz var ki.
Köprüyü çalmışlar.
Bir şey yok, bir şey yok. Toparlar.
Tamam. Görünürde şu en azından bozuk şeyler gitsin de yani kafamız bir rahat etsin. Sonra böyle küçük detayları da düzeltiriz.
Yol yaptık, köprü yaptık.
Değil mi, değil mi?
Her şey.
Hop şöyle bir tamamen. Allah.
Oy, burayı da kapatalım. Ala. Ya şu binaları falan da yapmak lazım açıkçası. Binalar da yıkık dökük. Hadi yollar yine yapılır da kolay da.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şimdi buranın içinde şimdi full yarasa, hamam böceği falan hepsi donmuştur. Şimdi ben diyorum ki elime TNT alalım, hepsini patlatalım şöyle. Biraz zevkli.
Allah'ım yarabbim, saçmalama saçmalama. Şehri patlatalım diyor. Şehri patlatmışlar zaten.
Biz de devamını getirerek sonra tekrar yapalım.
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Yok olmaz, daha şehri yeni tamir etmişiz. Ama bu arada bizim şehre saldıracaklar bak. Umut abi sen de gel yardıma, tamam mı?
Tamam geleceğim de. Ya baksana şuralar. Iy, hamam böceği değil, curt, dert. Her şey var ya.
Ya ilaç sıkarız, ilaç sıkarız, o kolay çözüm ya.
İlaç neye fayda ediyor ya?
Hamam böceklerine <laughs> fayda ediyor.
Tabi tabi.
Hop. Hop bak mis gibi oldu. Oh. Şuralara da camlar falan koyalım bari. Arkadaşlar şöyle ince cam koyalım. İnce cam daha güzel gözüküyor bence.
İyi iyi iyi. Güzel. Ben anlamadığım şey şu.
Yavaş yavaş her şeyi halledeceğiz.
Benim anlamadığım şey şu.
Hı.
Şuranın tabelasını niye çalıyorlar?
<laughs> Bilmiyorum ki yani. Her şey. Lan oğlum. Hey. Burada kafalarımız var ama direklerimizi çalmışlar.
Merdiveni çalmışlar.
Hem merdiveni çalmışlar. Hop.
Aa, büyücünün evini çalmışlar mı bakalım ya.
Tamam.
Ben merak ettim büyücünün evini.
Vallahi büyücü de dızlamış olabilirler biliyor musun?
Büyücüyü de dızlamışlar.
Bir şey diyemem şimdi.
Dızlamışlar bu arada.
Yani koskoca şehre saldırı olduk. Kim bilir yani kimler saldırdı onu da bilmiyorum. Herkes olabilir. Tık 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 tık. Oh. En azından biraz daha gözüm gönlüm şenlendi ya. Buralara tabii biraz daha şeyler yapmak lazım. Ama arkadaşlar hepsi tek videoda olmuyor.
Ben şu ileri doğru gideceğim birazcık ya. Bir bakalım ne yapmışız, ne etmişiz.
Ne yapmışız ne etmişiz. Bir bak bakalım. Şu köprüyü de sen git diğer ucuna yap. Ben de bu ucunu yapayım.
İyi tamam.
Merdiven. Arkadaşlar şöyle. Şimdilik şu merdivenleri koyalım. Hop. Hatta bunun kolay bir şekilde şöyle de yapabiliriz. Zınk. Zınk. Oba. Oba bitirdim. Ala güzel oldu. Şu kapılar falan. Ana lan. Kapılar da yok. Oho. Umut Reis.
Ha biz yaşlıyız ya.
Sen paslanmışsın ya. Harbi paslanmışsın. Bak şu kenarda boşluklar da kalıyor bu arada. Evet. <laughs> Kapıları da şöyle bakalım hangi kapıları koyabiliriz. Şimdi şu kapı arkadaşlar şöyle olabiliyor. Bakın mesela size göstereyim. Bakın. <laughs> Ama bu da yani biraz garip gözüktü. Ne diyorsunuz? Bence garip gözüktü ya. Burada farklı kapılar da var elbette. Renkli kapılar. Ya klasik şöyle kapılar da koyabiliriz. Modern kapılar da vardı bizde bu arada. Şimdilik şöyle bir kap... Lan! Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım.
Kapının yarısı yok oldu biliyor musun? Her tarafa kapı koyalım da. Şöyle bunları sonradan arkadaşlar dediğim gibi tam eski haliyle düzeltiriz yani. Şimdilik kapısı açık kalmasın ya. Bu bayrakların direkleri de gitmiş. Olmaz, bayrakların direklerini de arkadaşlar hemencik halletmemiz lazım.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Yeni şehire gidelim. Efe İlayda'yı alalım.
Onlar da bize yardım etsin değil mi? Evet. Bence de eşek sıpaları kaytarmak için bıraktılar bizi ya.
Aynen öyle.
Ha, bayraklar güzel oldu yalnız ha. Üf üf. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bayrak da göstereyim size. Bakın kendi evimize de koyabiliriz şöyle. Oy oy oy. Şuna bak. Şunun asilliğine bak ya. Evin içinde de şöyle düzeltelim görünen kısımları.
Güzel.
Baksana buralar falan zaten cam mı vardı? Buralarda cam vardı galiba.
Evet, cam vardı.
Hop tık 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 tık. Tık. Şuralarda yine cam. Allah razı olsun, buradaki merdiven duruyor ya. Bizim evin merdiveni duruyor.
Allah ya. Çok iyi hırsızlarmış.
Değil mi? Yatak matak koyalım bari, uyuyacak bir yerimiz yok.
Evet.
Siyah yatak alıyorum sana. Kendime de yeşil yatak alıyorum.
Yok, bana kırmızı.
Kırmızı mı istiyorsun?
Evet, kırmızı. Hadi iki tane olsun.
Kırmızı siyah yaptı. Biz evcil hayvanlarımızı da taşıyabiliriz. Bilgisayarları da. Aa evet, bilgisayarları da alalım buradan.
Yani bilgisayarı daha dur, daha evi düzeltelim, ondan sonra bilgisayarları kurarız.
Ama bilgisayar önemli şimdi. Oy, burada ranzamız var bu arada.
Buraya kim sığar? Buraya İlayda Efe sığar.
Değil mi? Onlar sığabilir.
Onları koyarız.
Allah.
Tuvalete koy istersen ya, tuvalete koy.
Tuvalette yatak mı olur, saçmalama.
Aynen.
Burada kanal resimlerimiz vardı. Kanal resimlerimizi de koyalım bari ya. Arkadaşlar şimdilik bilgisayar yani şart. Olmazsa olmaz, o yüzden bilgisayarda koymamız lazım. Arkadaşlar bu arada bilgisayar demişken Kick'te canlı yayınlara başlayacağım. Kick hesabımı açıklama kısmında ve yorumlar kısmına bıraktığım linkten takip edebilirsiniz. Kick'te arkadaşlar ne yapacağız? Minecraft yayınları olabilir. PUBG, Brawl Stars, ne bileyim. Yani Valo bile oynayabiliriz arkadaşlar. Siz ne istiyorsanız onu yaparız yani, benim için sıkıntı yok. O yüzden yayınlara gelin arkadaşlar. Yani şimdilik kafi arkadaşlar. Buralarda zaten daha da geliştireceğiz. Banklar falan eklenmesi lazım buraya. Siz de yorumlarda yazın bakalım. Unuttuğumuz bir şey varsa yorumlardan bakıp koyarız yani onları da mutlaka. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın ve
Bay bay.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که.